Milyonlarca veli kara kara düşünüyor. Nasıl kara kara düşünmez? Kırtasiye malzemeleri %400 pahalanmış. %400. Ya insaf edin, Allah'tan korkun. %400 artması demek ne demek biliyor musun? Geçen sene 100 liralık masraf yaptıysan bu sene 500 liralık masraf yapacaksın. Geçen sene 500 liralık kırtasiye masrafı yaptıysan bu sene 2500 liralık kırtasiye masrafı yapacaksın. Okul kıyafetleri %300 artmış. Okul kitabı alıyorsun çocuğa. Bir ilkokul çocuğunun okul kitapları 4 milyar 5 milyar lira tutuyor. Milyonlarca veli kara kara düşünüyor. Açlık sınırının altında asgari ücrete mahkum edilmiş milyonlarca insan elektrik faturasını mı ödeyecek? Doğalgaz faturasını mı ödeyecek? Fırlamış gitmiş ev kirasını mı ödeyecek? Yoksa çocuğunun okul masraflarını mı ödeyecek? İşte 20 yıllık AK Parti iktidarının Türkiye'yi getirdiği noktanın örneği. Erbakan hocamızın 20 sene önce ferasetiyle söylediği gerçek. Eğer borç, faiz, zam, vergi ekonomisini uygularsanız, milli görüşün ekonomi politikalarını uygulamazsanız bu ülke iflasa gider ve 85 milyon hepimiz perişan oluruz diyor.